Evet sevgili dostlar, günlerden bugün cumartesi, Mayıs ayı da bitti. Haziran derken 2022'nin ortasına gelmiş olacağız. Ne hızlı geçiyor değil mi vakit?
Evet.
Çok.
Aynen hocam. Nasıl geçti bilemiyoruz.
Ta 2020'nin son çeyreğinde gelmiştim buraya.
Evet.
2020'nin son çeyreğinde geldiğinde karaciğerde kitle var, kemiğe sıçramış. Hatta kürek kemiğinin üzerinde kitle çıkınca oradan biyopsi aldılar.
Evet. İlk şey burada.
Biyopsi alınca bir baktılar ki bu demiş safra yollarından gelmiş buraya.
Evet. Aynen.
Ve bu nasıl bir şey derken ta oradaki yumru gibi, kürek kemiğinin üzerindeki yumru gibi çıkıntı çıkarıldı. Sonra bir baktılar ki karaciğerde kitle var. Karaciğerde kitle var deyince de daha yetmezmiş gibi omurgada var, kaburgada var, bacak kemiğinde var,
Kasıkta var.
kasıkta var.
İşte her bayağı da var yani.
Yok yok.
Yok yok yani.
Her yerde var.
Aynen hocam, her yerde yok.
Direkt Konya'da doktorlar görünce
Finish
Bitti.
bitti.
3 aylık ömür var dediler.
3 ay sonra Abbas.
Bitti. Evet. Gideceksin. Evet.
Ama dile kolay, vakit geçiyor.
İşte geçiyor. Rabbim sizi bize gösterdi.
Çoktan 1,5 yıl olmuş, ikinci yıla gelmiş.
Evet. Rabbim size yönlendirdi bizi. Bize de bura nasip oldu, geldik.
Gözyaşlarıyla geldiğimiz yerden kahkaha atarak çıktık yani.
Evet. Gülerek gittik.
Evet.
Gülerek gittik hocam buradan, Allah razı olsun. İyi ki sizi tanıdık. İyi sizi bildik, gördük. Rabbim uzun ömür versin, sizi başımızdan eksik gitmesin. Kaç senelerdir ben bu zorlukları çekiyor musun?
Tamam.
Varmış benim artık da ortaya çıkmamışmış. Ben bir ev işi yaptığım zaman sürekli ağlıyorum. Bende bir sıkıntı var yavrum. Benim kemiklerim ağrıyor. Yatıyordum sürekli ama bir gittim, kaç yere gittim. Doktorlar bilemedi. İlk önce bilem damar yumağı, damar yumağı. Benim karaciğeri sürekli 6 ay 7 ayda öyle oyalandık biz. Sonra bir baktık ki bir Selçuklu tıpta biyopsi yapıldı. O biyopsiden sonra benim ne varsa ortaya çıktı. Bunlar ağlamışlar. 3 aylık ömrü var deyince çocuklar için kolay bir şey değil. Çocuklar üzülmüş, ağlamışlar. Bana söylemediler. Sonra damadım bir internetten araştırırken bir bakmış. Önce kızım araştırmış ama biz aman boş ver. Biz nasıl gideceğiz İzmir'e dedik. Gidemeyiz.
İnsanlar öyle yani, orada doktor, burada da doktor, nasıl gideceksin, adam kuş mu konduruyor falan.
Evet, gidemeyiz. Evet. Aynen. Aynen. Aynen hocam, biz öyle diyorduk. Ama damadım dedik anne ihmal etmeyelim, gidelim bu karaciğerin üzerine. Çok iyi bir doktor. Sizden Allah razı olsun geldik. Çok da memnun olduk.
Direkt girdikten sonra ama Ağlayarak gelmiştin sen.
Hocam otobüste ben ilk geldim işte.
Evet, sizinle konuşmuştum özel olarak odada.
İlk ben geldim buraya. Otobüste ağlaya ağlaya geldim. Hatırlıyorsunuzdur, ilk masada oturduk, sizle konuştuk. Sen dedin ki benim hastamı yarın bana getir dedin. Getir dediniz daha doğrusu. Ben abimi aradım.
Görüntülü konuşmuştuk.
Görüntülü konuşturdum size.
Evet.
Buraya geldik. Şimdi bir bakıyorum, o zaman ağlayarak geldiğim duruma bakıyorum. Şimdi sizi ziyarete geliyoruz güle oynaya.
Değil mi?
Evet, moral de çok önemli hocam.
Yani üzerinden neredeyse 2 yıl geçecek. Ve güle oynaya sizin yanınıza geliyoruz.
Evet.
Vakit geçiyor, unuttuk, hastalık
Ya.
Unuttuk.
unutuluyor.
Hastalığı
Evet,
Unutuldu.
Mücadele.
unuttuk.
evet.
Biz gerçekten unuttuk yani şu an.
Unutuldu. Gerçekten unutuldu hocam. Bir de moral olarak var ya, siz bizi burada karşılamazsınız. Bizi bitirdi zaten. Ben çocuklara bazen diyordum yavrum biz İzmir'e taşınalım. Satalım buradaki evi. Gidelim İzmir'e yerleşelim. Benim doktorlarım orada daha iyi. Ama baba engelli, baba istemeyince, baba da engel olunca gelmez gitmez benim sülalem burada dedi. Mecbur kaldık ama Allah imkanları veriyor. Gene gelip gidiyoruz. Petlerimiz olduğu zamanlar, lazım olduğu zaman gene gelip gidiyoruz.
Allah, evet, imkan.
Yani bir yabancı memlekette değil. Çok şükür sizden Allah razı olsun. Önce Rabbim sonra siz bizim sebebimiz oldunuz. Çok şükür çok mutluyum. Yani yaşamayı da seviyorum. Sizleri tanımaktan da çok mutluyum. Güzel bir hayat verdiniz. Yani benim 3 aylık ömrüm denilen ömrümü siz 2 yıla yönlendirdiniz.
Değil mi?
Evet, 2 yıla.
En azından çocuklara birkaç tane de tokat vurdun o günden beri.
Evet. Evet, evet. Bağırıp çağırıyorum.
Bağırıp çağırıyor.
<laughs> Bağırıp çağırıyorum.
Birkaç terlik daha çaktın yani.
Evet.
<laughs>
Bağırıyorum, çağırıyorum. Yeri geldi mi kızıyorum ama Allah razı olsun.
Bundan geçinebiliyor musun?
Onunla geçiniriz de o biraz agresif, o bana bazen bir atılgan oluyor.
Baba.
Benim de biraz hastalık, titizlik hastalığı var. Bir yeri orada bıraksa Sıdıka burayı niye halletmedi?
Evet.
Dur anne yaparım, gençler biraz ihmalci olur.
Evet.
Ben anne yaparım yaparım diyor ama gidip gene o yapıyor. Bende derman olmuyor bazen. Hele kan aldığım zaman, kemoterapi aldığım zamanlar 2-3 gün bir sersemlik yaşıyorum.
Evet. Sersemlik oluyor.
Evet. Ama çok şükür Rabbime, önce Rabbim sonra siz. Çok güzel.
Ama ben hep şunu takip ediyorum. Bir bilinçli aile çok kıymetli.
Evet, evet,
Aile bilinçli, hasta bilinçli. Mesela sen burada ne kadar disiplinli bir şekilde takipte bulundun.
evet.
Yani o zihin açıklığıyla, o nasip açıklığıyla, o hasta mı, o inançla o hastayı buraya gidip gelerek, inanarak takip edebilmenin sonucunda bunlar oluyor gibi
Evet, aynen
Hocam
geliyor bana.
hocam, aynen.
ilk geldiğim günde öyle demiştiniz.
Ben kabullenmişim.
Ben değil demiştiniz. Beraber bu işi biz yürüteceğiz demiştiniz.
Evet. Belli olmaz.
Ve hep beraber bugünlere geldik çok şükür.
Ama onu anlayabilmek tabii çok kıymetli. Yani röportajlarımızı takip eden insanlar bunu böyle bir hayal dünyası olduğunu zannediyordur ama Ünal Hoca gene çok başarılı olmuş falan, ben inanmıyorum.
Evet.
Yani hasta ve yakınları bilinçli ve işbirlikçi olmazsa oradan mal çıkmıyor.
Aynen.
Ben hiç hastalığım umurumda olmadı. Sizi gördükten sonra hiç olmadı.
Değil mi?
Gerçekten hocam ben sizi tanıdım, gördüm. Ya yaşamak güzeldim. Hocam da bana büyük bir motivasyon verdi. Moral verdi. Ben bu moralle niye yıkılayım? Öleceksem zaten vaktim gelince öleceğim.
Değil mi?
Ama yaşamalıyım. Her şeyi güzel görmeliyim, güzel düşünmeliyim. Hastalığımı hayatımda unutmalıyım dedim. Unuttum. Hastalık umurumda değil. Her gün duam Rabbim yavrularımdan uzak tutsun. Bendekini de hayırlısıyla alsın. Hep duam bu.
Tamam. Tamam.
Çok şükür elhamdülillah. Güzel de gidiyor şu an.
Sen ne diyeceksin?
Ben hani duygularımı gerçekten ifade etmekte çok zorlanırım. Buraya geldiğimde de zaten bir gözlerim doldu, duygulanırım <laughs> fazla konuşursam.
Ama buraya
Ama şu anki olduğumuz durumdan çok memnunuz. Çok mutluyuz ve gerçekten bu sizin sayenizde. Önce Rabbimin sonra sizin. Biz öncelikle zaten bir moral kaynağı oldunuz. Taşındık. 6-7 aylık bir süreç verdiniz ve gerçekten bu süreç kadar kaldık burada. Yine tedavilerimize devam ediyoruz. Ama annemin durumu çok iyi. Sizin sayenizde yine.
Tartışabiliyorum, kavga edebiliyorum.
Kesinlikle.
Ayaktayım yani çok şükür.
kavga ediyorsan zaten iyileşmişsin demek.
Evet. Evet.
Evet.
İyileşti hocam, eski haline döndü.
Bazen bunlar diyor annem iyileşmiş, annemde bir şey yok, hasta falan değil. Ben hasta değilim ki zaten kabul etmiyorum ki ben hastalığımı diyor. Tamamen öyle diyorum, tartışıyorum, kavga da ediyorum. Hepsini yapıyorum yani. Yeri geldi kızıyorum.
Gerçekten ilk gelip bu odaya sizinle burada konuşmuştum girip yanınıza. O günü hatırlıyorum. Bir de gerçekten şu ana bakıyorum. Ve biz çok mutluyuz. 1,5-2 yıldır çok mutluyuz.
Evet,
O an kararmıştı her şey bizim için. Şu an tekrar aydınlandı. Geldik, gezeceğiz, öyle gideceğiz artık gezmelere.
Gezmeye geldik.
<laughs> Evet.
evet. Zaten aman kaldı neye yaradı?
Evet. Ona gitmedik, buna gitmedik demeyelim. Gezelim dediler, gezecekler.
Evet. Sevgili dostlar, biz ne hızlı geçiyor zaman diye girer girmez konuya tabii hızlıca röportajımızı ve muhabbetimizi geçmiş olduk damdan düşenlerde. Ben konuşmanın özetinden şunu anladım. Bir kere İzmir'e insanlar önce gelmekte tereddüt ediyor.
Evet.
Gerçekten iyileşmek için gidilir mi oraya diye. Ama İzmir'e gelip öyle 2 ay, 3 ay, 6 ay kaldıktan sonra tabii İzmir'in çevresi de alışkanlık yapıyor.
Gidesim geldi.
Kontrollere gelince hemen ya bir gün iki gün fazla kalırız, bir turlarız, şöyle bir gezeriz, gezilecek yerleri diye.
Evet. Evet.
O zaman İzmir'i demek ki bir sağaltım için gelmek tereddüt edilmemeli.
Evet.
İki, bir de nereden anlıyoruz? Kontrole gelince hemen kontrolümüz bir an önce bitsin röportaj.
Evet.
Hemen gezilecek yerleri gezelim noktasında.
Evet. Evet. Ama sizin yanınıza gitmek istemiyorum hocam. Gerçekten ben sizin yanında moral buluyorum, motivasyon buluyorum. Yani her şey var sizde. Bakışınızdan hissediyorum ben onları.
Sağ ol. Kalbimiz kalbimiz ortada.
Gerçekten hocam bakışınızdan hissediyorum.
Ama dedikodu yaptık ya, tekkeyi doğru olduğunu taşımak da mecburi.
Çok sağ olun. Evet. Evet.
Değil mi?
İyi. Şunu söyleyeceğim. Ne konuşuyoruz biz? Kemikte, kürek kemiğinde yumru gibi bir çıkıntı oluyor. O çıkıntıyı hadi lipomdur ya da bir sertliktir diye
Evet.
Konya'da bir biyopsi yapıyorlar. Karaciğerden sıçramış oraya. Karaciğeri sıçradıktan sonra hadi bir tarayalım diyorlar. PET'ti vesaire. Kaburgada var, kemikte var, omurgada var, kalça kemiğinde var, bacak kemiğinde, ayak kemiğinde var. Hani tabir yerindeyse karaciğerden her yere sıçramış. Hani halk arasında evre 4 denen lafın daha üstü.
Evet.
Aynen.
Aynen.
Evre 4'ün üstü. Haklı olarak doktorlar görüştüğünde orada diyorlar ki senin şansın kalmadı. Doğru. Ama yok mu imkanı diye araştırırlarken bir şekilde İzmir'e geliyor. Stratejik olarak bu masada, Onkoliv Kliniğin bu masasında biz 20'ye yakın hocayla çok ciddi tartışmalar yapıyoruz. Ortak tartışıyoruz. Stratejik bazı hamleler yapıyoruz. Diyoruz ki bu insanın belindeki ağrı geçecek. Buraya, sadece buraya ışınla kurutacağız. Öyle genel radyoterapi değil. Özellikle gamma knife, cyber knife neyse. Yetmez. Sistemik tedavi alırken de aynı zamanda beslenmeyi takip edeceğiz.
Vitamin takviyeleri
Vitamin takviyesi, ozonlu takviye edeceğiz. Ozon vitamin 6 ay boyunca aldı burada.
aldık.
Evet aldım hocam burada hepsini aldım.
Hepsini aldık.
6 ay boyunca ozon vitamin de aldı. Aynı zamanda ağızdan da verdik.
Evet. Ağızdan da aldım.
Ve ondan sonra da tüm bu sürecin içerisinde karaciğer hep elimizin altında. Şu tartışmanın en trik noktası şu. Bir adamın karaciğeri iflas ederse yaşamaz. O zaman karaciğeri koruma altına almak için karaciğerin fiziki müdahalesini yapacağız dedik. Ameliyat yapsak kör gözle ameliyat yapardık ama nükleer bomba, tarele, atomla karaciğerin hastalıklı kısmını da kurutuyoruz. Velhasıl terör hangi ine saklandıysa yerinde imha ediyoruz. Ve dolaşımdaki terörist hücreleri de kemoterapiyle imha ediyoruz. Artı beslenme, yeme, içme, çoluk çocuk, moral, motivasyon, destek. Evre 4, safra yolları kanseri vakası ikinci yıl kontrole geliyor. Haklı olarak doktorlar diyor ki 2 ay yaşarsın ama şimdi ikinci yılın içindeyiz. 1,5 bitti. 2-3 ay sonra ikinci yılda bitmiş olacak. Tanı koyulduğundan beri. Bakıldığında yani bu çok ciddi bir başarı.
Öyle. Aynen hocam. Bayağı bir büyük başarı. Ama kabullenmek lazım hocam.
Tebrik ediyorum.
Gerçekten kabullendiğin zaman bir de doktorun iyi olduğu zaman sana moral motivasyon. Sizi ben Instagram'da orada burada izlerken o kadar mutlu oluyorum ki sanki Benim bir canım, yakınım gibisiniz.
Yani.
Çünkü moral olarak, motivasyon olarak hep yanımızdaydın. Uzakta olsak, bu görüntülü arasak hemen çıkan bir insansın.
Tabii.
Hemen bizi buluyorsun.
Hemen iletişim kurulur, konuşulur, dertle dertleşiriz.
Evet, iletişime geçiyorsun. Evet. Aynen öyle hocam.
O çok kıymetli o. Yani velhasılı ben bu işte ille de o çalışkan hastayı çok ciddiye alıyorum yani. Çalışkan olacaksın, çalışkan olacaksın, işbirliği yapacaksın, mücadele edeceksin, mücadele edeceksin.
Hasta biliyorsam çocuklara diyorum ki bazen çok ağır. Beni bir yere götürün oğlum, gezelim. Niye evde oturuyoruz?
<laughs>
Oturmayalım evde. Niye biz evi bekliyoruz?
Talabız.
Beyimle çünkü dışarıya atmak istiyorum kendimi. Hastalığımı bile, yani o ağrıyı bile atmak istiyorum dışarıda.
Çok kıymetli.
Gerçekten çocuklarım için hep bunlar.
Öyle. Bu arada aklıma geldi, demin onu söyleyecektim.
Rabbim büyük.
Bu 6 aylık periyot, 1 yıllık süreçte, 1,5 yıl oldu. Her geliş gidişte hocam röportaj ne zaman yapacağım diye soruyor.
Evet. Evet.
Ben biraz daha çalış, hak edince röportaj yapacaksın. Bugün şimdi kontrole gelince dedim ki hadi hak ettin, seninle bir röportaj yapalım. <laughs> Yapalım diye ben bunu anlatacaktım. Çünkü iyi gitmekte olan bir hastayı da bir yandan nazar değecek diye korkuyoruz.
Hı.
Ama bugün o röportajda yapmış olduk.
Evet, teşekkür ederim hocam. Güzeldi, güzel geçti.
Sevgili dostlar, damdan düşmeyin. Ama damdan düşecek olursanız da çoluğunuz çocuğunuz altta sizi kucağına açmış bekliyor olsun. Bak ne kadar güzel çocukları. Hiç yılmadan mücadeleye devam etti. Biz mucizeyi değil mücadeleye inanan ekipleriz.
Evet.
Biz ümit vermeyi değil mücadele etmeyi tercih ediyoruz. O yüzden Allah dert verip derman arattırmasın ama Allah dert verirse de Allah mücadele azmı versin hepinize.
Amin.
Allah yani nasibiniz yoksa bile Allah mücadelenizin emeğini versin diye dua edelim.
Amin. Amin.
Hepinize gelmiş geçmiş olsun. Hoşça kalın.